Aferin. Bubala Kids Davranış ve Hareket Eğitimi Akademisi'nden herkese merhabalar. Ben Enes Hoca. Bugünkü konumuz üfleme becerisi. Üfleme becerisi dil gelişimindeki en önemli etkenlerden biridir. Çocuklarımız dil, dudak ve çenelerini çalıştırarak ses çıktılarına zemin hazırlarlar. Böylelikle çocuklarımız yeni sesler çıkardığını fark ettikten sonra bu sesleri aktif olarak kullanacaktır. Böylelikle konuşma becerisinin temelini oluşturulacaktır. Bizler akademimizde üfleme becerisi üzerinde çalışıyoruz. Sizler de evde bir pastaya mum koyarak çocuğunuzun üflemesini sağlayabilirsiniz. Pimpon topu alıp pimpon topuyla çocuğunuzun üflemesini sağlayabilirsiniz. Bir kaba sulu boyayla su doldurup pipet aracılığıyla üfleyip baloncuk çıkartmasını sağlayabilirsiniz. Ve birçok örneklerle evde bulabildiğiniz materyallerle çalışabilirsiniz. Evde desteklenmeyen hiçbir beceri tam olarak gelişemez. Sağlıcakla kalın. Üfle. Evet.